Selamlar, sevgiler, sevgili koçlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Tabii ki öncelikle bir tarot kartı çekeyim istiyorum. Bakalım hayrınıza olsun. Evet, birazcık ruhunuzda şöyle şuraya koyayım. Kılıç şövalyesi. Biraz daha böyle dolu dizgin, biraz daha hareketli, biraz daha durdurak bilmeden, yerinde duramayan bir koç hali olmuş olabilir. Son zamanlarda bu ister iyi halinizle ister zorlanmış halinizle de olabilir. Her iki halde de hareketli görünüyorsunuz. Fincanın dış kısmında da baş kısmını, ağız kısmını, yani çok yorulduğunuzu, konuşmak istemediğinizi, diş kısmını, çene kısmını da gösteriyor. Biraz mikrobik rahatsızlıklara göre dikkat edin, şöyle bir önlemlerinizi alın onlara karşı. Bu da hani böyle olacak ya da oldu manasında değildir. Sadece böyle stresli ve hareketli bir hayatın içerisinde biraz daha böyle modunuzu düşürecek şeylerle karşılaşırsanız diye söylüyorum. İnsanlar size böyle sanki yanınızda hastalık konuşuyor gibi, sürekli hastalık anlatıyor gibi ise telefonda, ki sizin bu ağız kısmını işaret ettiği için söylüyorum. Kulak kısmı, baş kısmı, ne bileyim migren, herhangi bir durum. Bu tür durumlarda bir de negatif şeyler düşününce beyin onu oluşturur. Sapasağlam insanı bile iptal ediyorum, iptal ediyorum bütün konuştuklarımın etkilerini üzerinizden. Sapasağlam insanı bile hasta edebilir. İnsanların mesela bir yakınınızı aradığınız zaman ya da yakınınız sizi aradığı zaman en yakınınızdan biri olsa dahi, kardeşiniz dahi olsa sizin nasılsınız, ay geçmiş olsun diye soruyorsa ve ardından kendi hastalıklarını anlatıyorsa durmadan 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika durmadan oraya gittik, buraya gittik, şunu çektirdik, bunu dinlemeyin. Yani deyin ki ben hastayım zaten. Bir de üstüne sen bana hastalığını anlatıyorsun. Bu nasıl bir yaman çelişkidir? Yani bu konuda da dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Başkalarını dinlerken, çünkü muhtemelen hasta olmasanız dahi bunlar sizi böyle diye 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 iptal ediyorum. Biraz sıkıntıya sokabilir. Yani bu negatif haber vermek manasında algılamayın. Çünkü insanlar sizi canınızı sıkmaya başlamışlar. Biraz insanlardan uzak duracaksınız gibi duruyor. Yani evet, şurada bir yazı bile var. Bakalım alt kısmında ne var? Çok ilginç. Hayatınızda hayır göreceğiniz ya evlatlarınız ya aileniz, birilerinden hayır göreceksiniz, birilerinden de hayırsızlık göreceksiniz. Bu iki durum da sizi çok şaşırtabilir. Yani Allah Allah dersiniz, hani bir kısım tam güvendiğiniz insanlar, şunun tadına bakasım geldi.
Ada çayı gibi değil. Neyse. <laughs> Ne görürsem yemek isteyen ben falan. Şimdi hayatınızda hayır göreceğinizi düşündüğünüz insanlardan pek hayır görememişsiniz. Bu da sizin canınızı sıkmış, hasta etmiş, üzmüş, sağlığınızı yani hafiften tehlikeye sokmuş olabilir. Hep sağlık mı konuşacağız? Hayır. Neden söylüyorum? Burada bu fincanın dış kısmı sizin biraz böyle insanlara karşı dikkat ettiğinizi gösteriyor. Bakın aslında ikinci kartımız çok güzel. Ve fincanı da şöyle bir açayım. Bakın tam orta kısmında böyle içinizi, hani böyle kalbinizi kırmış insanlar, dış kısmında da söyledim. Çünkü hani genelde bu hisler yanılmaz, dış kısmında da iç kısmında da. Kalbinizi kıran insanlar olmuş. İçsel olarak çok böyle kimseye anlatmadığınız kalp kırıklıklarınız var. Yani öyle ki belki evladınıza çok büyük bir şekilde kırgınlık var. Belki evladınızın yanınızda olmadığı günlerinden dolayı çok kırık kırık kalbiniz. Belki işte anne babanız, belki bir yakınınız, belki eşiniz, sevdiğiniz birisi işte sizin için çok değer ifade eden birilerinin sizin zor gününüzde yanınızda olmadığı veya iptal ediyorum ama olmayacağını gösteriyor. Sevmedikleriniz yanınızda olacak gibi görünüyor. İşte böyledir. Aslında bizler sınavlarımızı buradan veririz sevgili koçlar. Bunu öğreniriz, sonra bir sonraki duruma geçeriz. Hayatta tecrübe edindiğimiz, ya evet ben bundan tecrübe edindim, bu olayı hallettim deriz, sonra halledemediğimiz diğer olaya geçeriz. Hayat böyle ilerler. Siz de burada çok güvendiğiniz, çok emek harcadığınız, belki çok üzerine uzun yıllar harcadığınız birisinin çok da iyiliğini görememiş olabilirsiniz. Bu da işte sizin birine çok kendinizi feda etmemeniz gerektiğini, geçmiş için pişman olmayın. Çokça geçmişe takılı kalırsanız vücut rahatsızlık üretir maalesef. Geçmişten alacağımı aldım, deneyimlerimi kabul ediyorum, derslerimi aldım, tamamladım diyeceksiniz. Bundan sonra hayatıma, geleceğime, mutluluğuma odaklanıyorum. Hayatımda güzellikleri, mutluluğu, kolaylığı seçiyorum. Bu tarz cümlelerle gününüzü geçirebilirsiniz. Evet. Burada biraz oturarak, şöyle biraz oturup hani şey olur ya, biraz uyumayı, oturarak uyumayı gösteriyor. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani böyle bazen deriz ki ah bir uyuyabilsem, uyku tutmaz falan ya. Biraz eğer yatarak, uzanarak uyuyamıyorsanız oturarak uyumanızda fayda görünüyor. Biraz daha böyle zihninizi rahatlatmanız, geçmişi geleceği hiçbir şey düşünmeden, endişelenmeden yaşamanız gerektiğini gösteriyor. Bu fincan gerçekten karttaki gibi, bakın karta odaklanınca kart diyor ki mutluluğa odaklansın diyor. Yani mutluluğa bakın şöyle göstereyim.
Hani mutluluğa odaklanırsan mutluluk tam kapında, tam kendi hanende yani. Aslında sonu güzel görünüyor, mutluluk görünüyor, iyi görünüyor. Ancak senin odak noktan neresi, o önemli. Sen Allah korusun negatif konuşanlar, hastalık konuşanlara odaklanırsan hayatında onlar gerçekleşir. Pozitif şeyler konuşursan bolluk, bereket, aşk, sağlık, mutluluk konuşursan hayatında onlar olur diyor kart ve fincan. Bazı masraflarınla ilgili, bazı mal varlığınla ilgili, yani mesela araban vardır, satman gerekebilir. Evin vardır, değiştirmek istersin. Bunlar için harekete geçmen gerekiyor ki hayatında enerji değişikliği olsun. Mesela sürekli sana iyi gelmeyen bir evde kalıyorsan, işte çok uzun yıllar kaldıysan ve ev seni sıkıntıya sokuyorsa manevi olarak, enerjisini de temizleyemiyorsan bir türlü işte çalışmalarla, ne bileyim, evin enerjisini köklü olarak değiştirmek için geniş çapta çalışmalar da gerekir. Kendin de yapabilirsin tabii ki iyice bu işi öğrenirsen. Bunu da yapamıyorsanız ara ara işte psişik saldırılar, nazar, büyü tarzı şeylere maruz kalıyorsanız şüphelendiğiniz akrabalarınızdan, çevrenizdeki insanlardan uzak duracaksınız. Görüşmeyeceksiniz, telefonlarını açmayacaksınız. İkinci bir seçenek, eğer evin enerjisini temizleyip arındıramıyorsan, bir ev sana iyi gelmiyorsa, kolaylık olursa, eğer kolay taşınabilirsen taşınmanı tavsiye ederim. Ama mücadele etmeyi seçersen bu da senin seçeneğin. Sevgili koçlar, biraz hayat size diyor ki kendine değer ver. Kendine, hayatına, yaşam kalitene, sağlığına değer ver diye seni uyarıyor. İlginç. Yani dişlerini yaptırmadıysan, ben genel konuşuyorum. Tamam mı? Bütün herkes için ya da sizin için. Tüm koçlara gelsin bu. <laughs> Ya da işte ihtiyacı olanlara gelsin. Mesela ben şunu her zaman savunmuşumdur. Birinin dişlerinde sıkıntı varsa ve diyelim ki dişleri 100.000 lira tutacak. Ama işte devlet hastanesinde yapılamıyor doğru, diyelim ki güvenmiyorsun diyelim ki, tamam, bilmiyorum ben o kadar o kısımlarını bilmiyorum. Ama diyelim ki 100.000 lira tutacak ve senin paran yetmiyor buna. Maaşın vesaire birikimin yok. Ama işte ne bileyim torunlarına, çocuklarına bırakacağım bir ev, bir araba veya ikişer tane olursa hiç, hiç düşünmeden hemen satın ve onu kendi sağlığınıza, kendi hayatınıza, kendi mutluluğunuza harcayın. Buna yorum gelecektir eminim. Eskiden de böyle yorumlar yapardım. 4-5 yıldır böyle yorumlar yapıyorum. Genelde hoşuna gitmeyenler oluyor. Ama işte bunu böyle yapmak zorundasınız. Hayatınızın kalitesini arttırırsanız o parayı bolluğunu da arttırırsınız. O sağlığınıza değer verirseniz etrafınızdakiler de size değer verir. Kendinizi hissedersiniz. Kendinizi Kendi enerjiniz için, yani kendiniz için. Mesela ben hep şunu söylerim, yani ölünce mezara şey götürülmeyecek. <laughs> Yani mal, arabayı, evi oraya koyamayacaklar. İşte ne bileyim parayı, pulu. Ha, çok istersiniz çocuklarınız harcasın, o zaman bırakırsınız. Kendi sağlığınızda öyle olur, kalır. O da seçenektir yani. Ben bu konuda böyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsam da bu benim düşüncem. Genel olarak herkesin sağlık kalitesinin iyi olması taraftarıyım ve öyle olsun dilerim. O yüzden de kazancınızı kendinize, öncelikle kendinize harcayın. Tabii ki sevdiklerinize de harcayın. Siz bilirsiniz. Kullanın yani. Harcayın demek değil de kullanın o parayı. Evet. Daha sağlıklı beslenmeye doğru ilerleyeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Daha kendiniz odaklı olduğunuz için ben hep sizden bahsediyorum. Farkındaysanız fincanların enerjisine göre konuşurum ben. Ben salarım <laughs> yani o anda kendimi bırakırım enerjiye. Derim ki bu fincan beni konuştursun. İhtiyacı olan şeyler çıksın insanların. Kolektifte koçların şu anda kendiniz odaklı olup sağlığınıza odaklanmanız gerektiğini, biraz daha böyle yatırımlarla, parayla, pulla değil de kendinizle uğraşmanız gerektiğini gösteriyor, söylüyor. Onu da söyleyeyim. Bu da sizin dediğim gibi genel kolektifte ihtiyacınız olan şey. Evet. Hani bir söz var ya, insanlar bir ömür çalışıp sonra o ömür boyu çalıştıklarında Allah korusun, hani kendi sağlıkları için harcarlar. İşte hiç kimse öyle olmadan farkına varsın dilerim. Evet. Bir tane kart daha açalım. Bakalım içimden geldi. Öyle, öyle bir içimden <laughs> geldi. Evet. Kart ne diyor biliyor musun? Şöyle göstereyim. Gördün mü? Diyor ki sen diyor malın mülkünü kucaklamışsın. 5 tanesini almışsın diyorsun. Dur 2 taneyi daha alayım. Nereye alıyorsun? Sen bir o 5 taneyi bir kullan diyor kart sana. Diyor ki malın var mı? Mülkün var mı? Paran var mı? Tamam. Onları bir önce bir kullan. Onları bir hayatında bir özümse. Bir milyonun mu var? Bir git önce o 1 milyonun 100 bin lirasını kendine bir kullanmayı deneyimle ki devamı gelsin. <laughs> Anlatabiliyorum değil mi? Hani onu kullanırsan devamı gelir. Devamı hayırla, güzellikle gelir. Ağız tadıyla. Hani hep büyükler der ya, ağız tadıyla yemek nasip olsun evladım. Evladım, ağzınızın tadı bozulmasın evladım derler. İşte bu demektir. Ağzının tadı olmayınca hayatta hiçbir şeyin anlamı yoktur. Milyon dolarları da olsa insanların. Önemli olan ağız tadıyla o 1000 lirayı kullanabilmektir. Yani nereye gerekiyorsa oraya kullanabilmektir. Hayatı güzelce yaşayabilmektir. Tabak sizin birazcık böyle manevi dünyanızla, zihninizle ilgili biraz arınmanız gerektiğini söylüyor. Biraz daha sakinleşin. Zihninizde savaş var.
İki tane şey hissettim. Bir, geçmişte çok takılı kalmışsınız. Sürekli geçmişi düşünüp hayıflanma derler bizim buralarda. Ben büyürken o lafı çok duyduğum için hayıflanmadır. Yani işte vah vah ah ah şunu da şöyle yapsaydım böyle yapsaydım. Neden bunu böyle yapmadım gördün mü bilmem ne. Bu geçmişe yakınmak, hayıflanmak, üzülmek sizin zihninize zarar verir. Baş ağrısı olur, haberiniz olsun. Hiç gerek yok. Bir de ikinci seçenek, savaş dövüş filmleri mi izlediniz? Vurdulu kırdılı filmler izlemiş gibi bir enerji alıyorum fincandan, tabaktan. Veya hayatta kavga etmek istediğiniz böyle şey vardır. Bazen zihnimizde birileriyle tekme tokat dövüşürüz ya. <laughs> Uçan tekme atarız. Ben çocukken böyle sürekli uçtuğumu <laughs> falan zannederdim. Havaya zıpladığım zaman çok zıpladığımı zannederdim. Öyle bir şey hissi var burada. Yani uçarak bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorsunuz. İzlediklerinize dikkat edin sevgili koçlar. İzlediğiniz filmler zihninizde kalır. Gece de onlarla ilgili rüyalar görürsünüz. Uyuyamazsınız yani. Uyuyamıyorsanız da bundandır. Korkularınız arttıysa dualar yazın, üzerinizde taşıyın. Arapçasını da Türkçesini de hangisini istiyorsanız onu yazın. Üzerinize takın, yapıştırın. Ay, taşıyın. Bu size çok iyi gelecektir. Bunu böyle yaparsanız hayrını görürsünüz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.